Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Numaçer'in yaptığı Bu Oyunu Yapamazsın adlı bir oyunu var arkadaşlar. Bugün ona girdik. Size güzel bir şey anlatacağım bu oyunla ilgili. Bu oyunda Robux kazanabiliyorsunuz. Mesela birileriyle trade yapabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar en çok bu hobide oluyor. Yani arkadaşlar eğer çok ilerideyseniz ve yanınızda Robux'u olan birisi varsa arkadaşlar, ona şu Robux'a karşılık kendi canımı feda ederim diyebilirsiniz. Yani oyunda yani arkadaşlar. Videoya zıplayıp ona doğru yere gösterebilirsiniz yani. Adamlar Robux isteyeceksiniz ama. Hocam 5 Robux, ay hocam demişim ya. 5 Robux isterseniz kazanma ihtimaliniz daha yüksek arkadaşlar ama ben denedim arkadaşlar. Adam bana 5 Robux vereceğini söyledi. Olmadı. Arkadaşlar eğer sizin konuştuğunuz kişi size bunu verirse daha iyi olur. Yani. Ben 5 Robux'a videolarımda kullanacaktım. Ama kullanamıyorum nedense. Hazır böyle gideyim de. Oo, çok güzel gidiyoruz. Arkadaşlar <laughs> şu an geçtik arkadaşlar, değil mi? <laughs> Arkadaşlar şu an çok az internet çektiği için yapamıyorum. Arkadaşlar bu oyundan diğerlerine hizmet ederek Robux kazananlar bana yazabilir. Yazabilir işte arkadaşlar. Her neyse. Kaç Robux kazandığınızda yazmayı unutmayınız. Videoyu kapatacağım birazdan. Çünkü şuradaki insanları trolleyelim birazcık yani ya. Değil mi? Trollemeden olmaz. Moşer bu oyunu trollemek için yapmış. Oha. Adam hala nasıl yazabiliyor lan? Oh be, sonunda. Bu kapının ardında ne vardı? Dur. Arkadaşlar bunu çözebilir miyiz? Oha. Bak. Bak. Bak bulduk. Bak bulduk. Bak bulduk. Yok ya. Hıyar. <laughs> Hıyar olduk bence. Burada da futbol oynuyoruz. Dünyanın en kötü oynamalı. <laughs> Ama Robux kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ben videoyu durduracağım. Birazcık Robux kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz o sırada işte ne yapıyorsanız yapın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.